Teşekkür ederim.
Thank you, everybody.
Thank you.
Erdoğan ve Obama tam 16 ay sonra ilk kez yüz yüze görüştü.
And this model partnership brings us close to each other on many issues.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, NATO zirvesi için 2 gün boyunca Galler'deydi. Gözlerse uzun süredir telefonla dahi görüşmeyen Erdoğan ve Obama'ya çevrilmişti. Zirvenin son gününde Erdoğan ve Obama arasında ikili görüşme gerçekleşti. İki liderin görüşmesinde Irak ve Suriye'de büyüyen radikal örgüt IŞİD tehdidi öne çıktı. IŞİD'e karşı aralarında Türkiye'nin de olduğu 10 ülkenin katılacağı bir koalisyon kurulması öngörülüyor. Toplantı öncesi Obama, IŞİD'e katılan yabancı militanlar için yapacak daha çok iş olduğunu söyledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan ise Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri arasındaki ilişkinin önemine dikkat çekti.
Türkiye ile Amerika arasında model ortaklık çerçevesinde devam ede gelen bir hassas sürecimiz var. Tabii şu anda uzun zamandır bölgede Suriye, Irak, Filistin, Mısır, Libya gibi birçok çevrede Ukrayna gibi konuların görüşüldüğü bir NATO zirvesi yaşadık. Şimdi bunları da Sayın Obama ile birlikte bir değerlendirme imkanımız olacak.
Ancak Erdoğan görüşmede koalisyon ve Irak merkezi hükümetine silah verilmesi konusunda çekincelerini ifade etti. Koalisyon değil, ittifak kurulmalı. Oluşturulacak koalisyonun başta Bağdat merkezi yönetimine silah verilmesine karşıyız. Burada bırakılan silahlar bugün IŞİD'in elinde. Bölgede devam eden bir çözüm sürecindeyiz. Silahlar dönüp bizim çözüm sürecimizi vurabilir. IŞİD'e karşı oluşturulacak bir koalisyon Esad'ı da güçlendirmesin. Koalisyon ve girişimleri sonucu IŞİD'in elindeki vatandaşlarımız zarar görebilir. Görüşmeden bir gün önce hükümete yakın medya Obama'dan Gülen'i isteyecek manşeti atmıştı. Ancak görüşme sırasında Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada Fethullah Gülen'in iadesinin konuşulduğuna dair herhangi bir bilgi yer almadı. İki lider, Irak ve Suriye'de IŞİD ve şiddet yanlısı aşırılığa karşı mücadelede en iyi nasıl işbirliği yürütüleceği ve hem savaş bölgesine hem de savaş bölgesinden dışarı yabancı savaşçı geçişine karşı daha güçlü önlemlere olan ihtiyaç konusunda görüş alışverişinde bulundular. Ukrayna ve Libya'daki ihtilafın sona erdirilmesini amaçlayan diplomasi ve etkili baskı için acil ihtiyacı konuştular. Başkan ve Cumhurbaşkanı Erdoğan, ayrıca hoşgörülü ve kapsayıcı toplumlar inşa etmenin ve antisemitizm belasıyla mücadelenin önemini de ele aldılar. Cumhurbaşkanı Erdoğan henüz başbakanken 20 Şubat'ta Obama ile yaptığı telefon görüşmesinde Amerikan başkanının bu konuda kendisine mesaj alındı dediğini söylemiş, ancak Beyaz Saray bu açıklamayı yalanlamıştı.